Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle nasıl bedava şey kazanılır onu göstereceğim size. Şimdi buraya giriyorsunuz. Kodlarda yazıyorsunuz. Bir dakika. Kodlarda yazıyorsunuz ki buraya girip kodlarda. Dostlar buraya yazıyorsunuz ki G E yazıyorsunuz. Sonra buraya bezini veriyorsunuz. M O H E I N G yazıyorsunuz. Yes'e basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi alt tarafta ödümüzü verdi. Şimdi obesine geçelim. Sonraki kodumuz da buraya dostlar. Bir daha yazıyorum. Yazıyorsunuz. Ondan sonra B'den obesi A dostlar. O yazıyorsunuz. S yazıyorsunuz. Yes'e basıyorsunuz. Alt tarafta ödümüzü verdi. Olacak dostlar. Alt tarafta ödümüzü verdi. Şimdi obesine geçelim. Dostlar şimdi obesine geçelim. Dostlar sonraki kodumuz da böyle. Yazıyorsunuz. E, T, T yazıyorsunuz. I, N, G yazıyorsunuz. Ondan sonra buraya T, H, E, T yazıyorsunuz. Yine buradan buraya alıyorsunuz. T, A yazıyorsunuz. G yazıyorsunuz. Bu kadar. Yes'e basıyorsunuz. Alt tarafta ödümüzü verdim. Sonraki kodumuz da böyle. Göstereyim size. Yes'e basıyorsunuz. Alt tarafta ödümüzü. Sonraki kodumuz da böyle dostlar. Buraya giriyorsunuz. Bu yazıyoruz buradan. Dostlar. Bu yazıyorsunuz. Sonra yazıyorsunuz. V, O, V. O yazıyorsunuz. L, D yazıyorsunuz. A yazıyorsunuz. L, I, L, I yazıyorsunuz. V, E yazıyorsunuz. Yes'e basıyorsunuz. Alt tarafta ödümüzü verdi. Sıradaki de dostlar bu kadar idi. Şimdi oyuna çıkıyoruz. Size oyunun ismini vereyim. Gördüğünüz gibi verecek. Koy birinciden ismini vereyim. Gördüğünüz gibi bu oyun idi. İsmi da Hareket Adası. Gördüğünüz gibi bu idi. Alt taraftan kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi göstereyim size karakterimi. Bu karakterin de özelleştire giriyorsunuz. Aksiyonlara giriyorsunuz.
Bakıyorsunuz işte bana bir böyle bir kulaklık geldi. Ama bende kulaklık var diye ki bunu takmıyorum. 102, 100'e 100 gelmez. Yüzde bir tane askı yani böyle şey geldi. Gördüğünüz gibi takıyorum. Boyuna giriyoruz. Bunda göre bir şey vermedi. Bir şey vermeyip omuza giriyoruz. Omuza bir tane böyle şey verdi. Ama bunu çıkartmaz zorundasın. Ama ben çıkartmayacağım diye ki bunu istiyorum. Ön taraf görüyorsunuz. Yok işte Ankara. İşte gördüğünüz gibi böyle bir şey verdi ama ben bu sunkuyu takacağım. Böyle gidiyoruz. Gör belli nasıl. Buralarda böyle şeyler geldi. Gördüğünüz gibi. Ayrı bir şey de gelmedi. Sıradaki dostlar, sıradaki oyunumuz da böyle. B E A T yazıyorsunuz. Gördüğünüz T Mercy. Bunu basıyorsunuz. İlk çıkan oyuna tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi ben de ilk çıkan tıklıyorsunuz. Tıklıyorsunuz ve oyuna giriş yapıyorsunuz. Arkadaşlar bir yanlışlık oldu. Tezden giriyoruz. Siz belki adını gördünüz. Ben size yazdım. Burada coinsleri toplayacağız. Gördüğünüz gibi. Ben coinsleri toplamaya başlayayım. Siz de o taraftan abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şimdi bakalım. Toplayandan sonra siz... Dostlar alt tarafta ödülümüzü verdim. Ben 6 tane topladım. İşte bunlar soracağız. Ben şimdi oyundan çıkıyorum. Bakın. Ödülümüz neymiş? Gördüğünüz gibi oyundan çıktım. Karakter yerine giriyorum. Gördüğünüz gibi özelleştire basıyorsunuz. Bak şuraları çiziyorum koca oyun. Ha geldi mi? Koca oyuna geldi dostlar. Aramaya çalışıyorum. Nerede lan bu? 2 saat. Evet gördüğünüz gibi böyle bir kalkan geldi. Ben bunu takıyorum. İniyorum. Ben böyle şey takıyorum.
Arı bir şey gelmedi. Hadi öbürü videomuza geçelim. Dostlar buraya yazıyorsunuz ki R Ö A yazıyorsunuz. 2 2 3 yazıyorsunuz. A V A buradan da V yazıyorsunuz. Sıfır basıyorsunuz. İtkan yere tıklıyorsunuz. Ben tıkladım. Abone olmayı ve like etmeyi unutmayın. Sizlerle bu videoyu unutmayın. Nasıl? Lan nasıl? Lan girince gördüğünüz gibi ödülümüzü verdi. Hadi çıkalım. Gördüğünüz gibi giren kimi oraya ödülümüzü verdi. Şimdi ödülümüzü verdi. Şimdi buna tıklıyoruz. Özelleştire basıyorsunuz. Aksiyonlara giriyorsunuz. Görüne gelmiş. Böyle bir şapka gelmiş. Bence seçeyim la. Seçim gitti. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar abone olmayı ve like etmeyi unutmayın. Sonraki videolarda kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay, videomuz da buraya kadar idi. Size öğrettiğim kimi. Bu ne lan? Qoy buna gerek dostlar. Bu versə bunu ben vereyim. Nəfəsim kəsdi. Biraz video dayandırdım 2 saat dostlar. İşim çıxmıştı. Kazanaram. Nerede? Ürün ücretsiz. Kazanmaq istəyirəm. Nə də qazanacağım dostlar. Ya başım çıxmır buradan. Birdən neden tutuldu? Seni gördüğüm zaman kızgın oldu. Ha dostum, acıqdana. Nə qatıqlayan çıxırsa? Nə oldu? Ay, oyun girilmir. Vərəm oldu. Beysər oldu. Girildi. Oğlum amına koydum.
Amına koyayım gir. Lan çıkıyorum ben. Lan biraz üzgün. Siz ama abone ve like etmeyi unutmayın. Sonraki videolarda izlemeyi unutmayın. Bye bye. Videoları da izlemeyi unutmayın. Kanala abone olun ha. Bildirimleri açın. Dostlar. Abone ve like atmayı unutmayın. Sonraki videolarımızı izlemeyi unutmayın. Koy 2 dakika buna da girek. Amına koyayım. Dostlar bu ne la? Dostlar siz ne? Dostlar abi diyelim ki burada değil. Gördüğünüz gibi böyle şey çıktı. Niye girilmiyorsun? Amına koyduğum çocuğu. Gördüğünüz gibi bu kadar. Bu saniyeyi beklemek yaş ben beklemeyeceğim. Oyundan çıkacağım. Çünkü bu gördüğünüz gibi bu oyuna giriş yapan için gece öldürmüş yerde. Koca dostlar. Bunu da eldeyip daha çıktım vallahi. Davao zay doma vacata. Koca ne diyor dostlar. Ali ile geçe şey gel Allah hak. Vereceğim. Dostlar Ali ile geçe şey verir. Bak. Bir tane böyle küp vermiş küp. Yani böyle bir şey vermiş. Takamıyorum. Çünkü karakterimin başına bak. Dolu ve dolu. Her şey gelmedi. Siz alt taraftan ve kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sağda çıkan videoyu izlemeyi unutmayın. Bye bye. Sağ olun dostlar.